Merhabalar, ben Bora Arslan Türk. Bu videoda düzlemde iki vektör arasındaki açının formülünü çıkarmaya çalışacağız. Öncelikle koordinat düzlemimizi çizelim. İki tane vektör seçelim. Bunlardan biri x vektörü, diğeri de y vektörü olsun. Biz bu iki vektör arasındaki e, açıyı bulmaya çalışıyoruz. Şimdi şu açıya alfa diyorum. Bu açıya, y vektörünün açısına beta diyorum. Benim bulmak istediğim açı şurası. Yani beta eksi alfayı bulmak istiyorum ben. Şimdi x vektörünün koordinatları A bir, B bir olsun. Y vektörünün koordinatları da A iki, B iki olsun. Şimdi benim bulmak istediğim açının kosinüsünü yazalım. Kosinüs beta eksi alfayı ben bulmak istiyorum. Bunu formülde kosinüs beta çarpı kosinüs alfa x artı sinüs beta çarpı sinüs alfa şeklindedir. Kosinüs fark formülüyle bunu yazabilirim. Şimdi bunları yazmaya çalışacağım. Kosinüs beta dediğimiz şey nedir? Kosinüs beta dediğimiz şey, şuradan bir dik indiğimde, şu dikkat ederseniz y vektörünün boyu, yani modülü. Kosinüs beta ne oluyor? Komşu bölü hipotenüs oluyor. Yani komşu şu uzunluk A bir olduğu için A bir bölü modül y olur. A bir bölü y vektörünün modülü çarpı kosinüs alfaya bakıyoruz. Kosinüs alfayı da şu üçgenden bakarsak, kosinüs alfa da şurası, pardon burası y'ninki A iki idi. Şurası da dolayısıyla A iki olacak. O zaman bu da A iki olacak. Çarpı kosinüs alfa da şurası A bir'di. Ne olacak? Komşu bölü hipotenüsten. Burası da x vektörünün boyu modülü. Ee, A bir bölü x'in modülü olur. Artı sinüs beta var. Sinüs beta yine şu üçgenden ne olacaktır? Ee, karşı bölü, yani karşı ne olacak? B iki olacak. B iki bölü modül y çarpı sinüs alfa ne olacak? Yine karşı bölü, yani e, şuraya gelecek. B bir bölü modül x olarak yazabiliriz. Şimdi burada tabii paydalar modül x çarpı y olduğundan şöyle yazabilirim. Kosinüs beta eksi alfa eşittir A bir çarpı A iki artı B bir çarpı B iki bölü modül x çarpı modül y'yi yazabilirim. Yani buradan biz açımızı bulabiliriz. Kosinüsünü buluruz. Oradan da açımızı buluruz. Şimdi burada yani iki vektör arasındaki açının formülünü elde etmiş olduk. Şurası dikkatimizi çekiyor. Formülümüz bu. Bir de üst tarafta gelen bir yapı var. Bu da iç çarpım olarak tanımlanıyor. Yani zaten bu aradaki açıyı bulurken gelen e, formül. Bu da x ve y vektörünün iç çarpımı. Yani bu şöyle gösterilebiliyor. X çarpı y, işte görmüş olduğunuz gibi A bir A iki artı B bir B iki veya şöyle gösterilebiliyor. Bu zaten e, aradaki açıyı bulmaya e, çalışırken gelen hazır bir yapı. Başka yerlerde de işimize yarıyor.